Evet, herkese merhabalar. Bugün 3. günümüzün yeni videosuyla sizlerleyiz. Neler yapıyorum, nasıl gidiyor seriden anlatmak istiyorum. Matematik denemeleri aldım. Bunları çözüyorum. Nasıl gidiyor? Yani 30 civarı geliyor diyebilirim. Şükür 30'a çektik. Edebiyat toplam yani sos 1 oluyor herhalde. O da 25 civarı geliyor. 55, hadi 5 hata payımız olsun. 50'ye çıktık. 8 günümüz kaldı tam olarak. Güzel gidiyor. Bugün ne yapacağım? Evet, hemen açıklayayım. 15 tane burada deneme var. Ne kadarını çözebilirim? Her biri 1 saat, 1,5 saat sürse 8 tane çözsem 12 saat civarında. 12 saat yakın bunları yapacağım. Saat kaç? 4. Akşam 4 gibi falan bitecek büyük ihtimalle. Hadi 6 tane çözeyim. Akşam 12 gibi falan bitsin. Bundan 6 tane çözeceğim. Konu eksiğim kaldı mı? Trigonometri apotemi diye bir şey aldım. Onu çözeceğim akşam. Uyumazsam onu çözerim. Genel olarak şu an iyi gidiyor. Trigonometri deneme çöze çöze hallettim. Logaritma çalışıyordum bir ara. Logaritmayı da hallettim şükür. Dizileri çalışacağım. Kolay herhalde diziler. Kolay gözüküyor. Bir saate falan hallederim. Fonksiyonları falan da yapabiliyorum. Polinomları hiç bilmiyorum. Polinom çalışacağım. Onun dışında iyi gidiyor genel olarak çalışmalarım. Akşam durum güncellemesi videoları atabilir miyim bilmiyorum. Saat 8-9 gibi Metro Market'e gideceğim. Çiğli'ye. Yeni biralar gelmiş. Yeni biralar tatmak için. Akşam 12'yi başlayacağım biramı. Devam edersem 12'de derse devam ederim. Etmezsem de işte 6 tane matematikle günü kapamış olacağım. Çok enerjim yok. O yüzden çok hevesli konuşamıyorum. Dün uyumadım. Ders çalıştım. Öyle. İyi günler dilerim. Hayırlı çalışmalar.